Evet, Arzum Elektrikli Ev Aletleri CEO'su ve Yönetim Kurulu üyesi Evren Albaş.
Ben böyle geçiyorum herhalde. Ha. Tamam, teşekkür ederim.
Evet, öncelikle üniversitem ve öğrencilerim adına hoş geldiniz demek istiyorum.
Sağ olun, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, şu anki oturumumuzda Arzum Elektronik Aletler Genel Müdürü, CEO'su Evren Albaş'ı ağırlayacağız. Şimdi programda bir aksama olmaması ve zamanı etkin kullanabilmek adına hemen sorulara geçmek istiyorum ben. Evren Bey, Arçelik'te başlayıp Arzum'la devam eden bir kariyer yolculuğunuz var. Uzun, farklı coğrafyalarda, farklı görevlerde bulundunuz. Kariyer yolculuğunuzu öncelikli olarak sizin ağzınızdan dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle ben Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ne, Avrupa İlişkileri Topluluğu'na aslında bu davetleri için çok teşekkür ediyorum. Salondaki arkadaşlara da herhalde benimki Mustafa Hoca zaten. Salondaki arkadaşlara teşekkür etmek istedim çünkü hakikaten dışarıda çok güzel bir hava var. Öğle yemeği de zamanı. Dolayısıyla zamanlarını burada geçirip beni dinledikleri için arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Ben müsaadenizle aslında arkadaşlar biraz görsel de paylaşmak için bir sunum hazırladım. Oradaki bazı sayfalardan yararlanacağım.
Tabii ki.
Evet, aslında demin sorduğunuz sorunun arkamdaki sayfada bir sayfada özetlenmiş haliyle kısa bir hem kariyer hem hayat yolculuğu var. 1970 Mersin doğumluyum ben. Üniversite eğitimimi ODTÜ'de makine mühendisliği lisans derecesini alarak 93 yılında tamamladım. Açıkçası çocukluğum ve gençliğin önemli kısmı basketbol merakım ve sporcu olarak basketbolla ilgilenmemle geçti ve halen daha severek de dinlediğim rock müziğe de oldukça uzun yıllar aslında hem bir hobi olaraktan hem de iyi bir dinleyici olaraktan aslında katılım gösterdim. Yüksek lisansımı da makine mühendisliği alanında yaptım ben. 97 yılında İTÜ'yü bitirdim. Onun öncesinde bir yıl kadar Amerika'da misafir öğrenci olarak Florida Atlantic Üniversitesi'nde yine makine mühendisliği üzerine bir çalışmam oldu. Kariyer hayatıma ben mezuniyeti takiben 93 yılında Arçelik'te araştırma geliştirme bölümünde başladım. Ve 10 yıl boyunca da aslında araştırma geliştirmede çeşitli mühendislik rolleri üstlendikten sonra 2003 yılında biraz daha ticari bir alan olan satın almaya geçtim. Bunu takip eden yıllarda da satın almada çeşitli rolleri üstlenip 2006 yılında yönetici satın alma yöneticisi olarak kariyerime başladım. 2012 yılında Arçelik'te yeni kurulan bir iş biriminin, ürün temin iş biriminin başına kurucu direktör olarak atanarak aslında üst düzey yöneticiliği yolculuğum başlamış oldu. Bunu 2017 yılında Arçelik'in Güney Afrika'daki iştiraki Defy Beyaz Eşya Şirketi'nin Genel Müdürlüğü ve Sahra Altı Afrika Bölge Direktörlüğü rolü izledi. 2021 Ağustos yılına kadar da aslında Afrika'da görevimi yerine getirdim ve yine Koç grubunun Tat Gıda'ya Genel Müdür olarak atandım Ağustos ayında 2021. Ve orada da 3 seneye yakın bir genel müdürlük görevi yaptım. Geçen senenin Kasım ayı itibariyle de Arzum Elektrikli Ev Aletleri'ne İcra Kurulu Başkanı ve yılbaşından beri de Yönetim Kurulu üyesi olarak katıldım. Şimdi bu yolculuğa baktığım zaman aslında bazı önemli ünvanlar var tabii ki insanın edindiği. Bence babalık ünvanım en önemlilerinden bir tanesi. Çünkü insan ünvanı bir kere aldı mı hayatın sonuna kadar gerçekten taşıyor. İki tane kızım var. Tabii mesleğimle ve kariyerimle de alakalı olaraktan yönetici ve iş lideri ünvanını da açıkçası gururla taşıyorum. Şu anda da görevime Arzum'da devam edip 59 yaşını bu sene kutlayan markamızı daha uzun yıllar hem Türkiye'de hem de komşu coğrafyalarda başarıyla taçlandıracak şekilde bir dönüşüm yolculuğuna liderlik ediyorum.
Çok teşekkürler. Peki bu anlamda Arzum'un da içinde olduğu dünyadaki gelişmeleri dikkate aldığımızda ne tür dünyada sizi ilgilendiren ne tür trendleri gözlüyorsunuz?
Hı hı.
Eğilim ne yönde ve Türkiye olarak ülkemiz bundan nasıl etkileniyor acaba?
Şimdi ben yine aslında biraz burada anlatıma geçmeden bu etrafımızda olan bitene nasıl bakmak gerektiğine örnek olması açısından arkamdaki resmi paylaşmak istiyorum ben. Bunu ben yaklaşık 3 hafta önce Çin'de bir Huawei mağazasında çektim. Huawei bildiğiniz gibi Türkiye'de de akıllı saatleriyle, cep telefonlarıyla çok öne çıkan bir marka ama Huawei'nin mağazalarında artık araba da satılıyor. Dolayısıyla bu etrafımızda olan biten dönüşümü iyi anlamak açısından nasıl geniş bir perspektifle konulara bakmak ve irdelemek gerektiğine iyi bir örnek olduğuna inandığım için bu resmi paylaşaraktan başladım. Aslında burada muazzam bir birleştirmeyi, birbirinin içine geçmiş bir mobilite, elektrikli araç, tüketici elektroniği, akıllı ev ve sürdürülebilir uygulamalarını aslında uçtan uca görüyoruz. Şimdi bunun içinde ne gibi önemli trendler var diye baktığımızda aslında şu an dört konu hakikaten çok öne çıkıyor. Bir tanesi çok da moda, sürekli artık günümüzde günlük hayatta da bir jargon haline geldi. Artificial Intelligence, Türkçesiyle yapay zeka, hakikaten artık her anımızın içine girmeye başladı. Bunu hakikaten iyi analiz etmek ne gibi değişimleri beraberinde getiriyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bir tanesi Çin'in yükselişi. Bu sunuştaki görselde paylaştığım Economist dergisinin kapağı 2015 yılından. Aslında bundan yaklaşık 10 yıl önce Çin kendi ürünlerini dünyada bir marka haline getireceğini, bunun bir devlet politikası olduğunu çok güçlü bir şekilde bir politika belgesiyle dünyayla paylaştı. Ve hakikaten de 2025 yılına geldiğimizde bundan tam 10 yıl sonra otomotiv, işte enerji yönetimi gibi alanlarda, elektronik gibi alanlarda hakikaten Çin'den çıkan markaların dünyada ticarete yön verecek şekilde hakimiyetlerini artırdıklarını izliyoruz. Yine buna bağlı olarak aslında tabii Çin'in bu kadar yükselmesi dünyada bir doğu ile batı arasında güç dengesini de bozuyor. Dolayısıyla bu son Amerikan yönetiminin açıkladığı gümrük vergileriyle beraber zaten başlamış olan bir ticaret savaşı iyice ısındı. Burada bunun uzun yıllar etkileri olacağını ve özellikle tedarik zincirleri üzerinde kalıcı değişiklikler meydana getireceğine inanıyorum. Bir de tabii ki özellikle iklimin sürekli daha önceki yıllarda alışmadığımız şekilde bozulmaya başlaması sebebiyle sürdürülebilirlik, yeşil enerji, geri dönüşüm gibi konular oldukça önemli bir hale geldi. Bunların hepsi aslında şu anda iş dünyasını, sosyal hayatı, bireysel hayatımızda gerçekten etkileniyor. Türkiye bunun neresinde diye baktığınızda aslında benim bu konuda çok pozitif bir beklentim var. Çünkü az önce bahsettiğimiz bütün bu değişimlerin hepsi pazara çok yakın olmayı gerektiren aslında konular. Özellikle bir ürünü pazara sunma sürecinde hedef pazarınıza ne kadar uzaklıkta olduğunuz, gerek sürdürülebilirlikle ilişkili olsun, gerekse bu değişen ticaret kotaları sebebiyle gittikçe önemli bir hale geliyor. Dolayısıyla eskiden jeopolitik olarak önemli olan coğrafi konum artık ekonomik olarak daha önemli hale geliyor. Şimdi Türkiye'ye baktığınız zaman İstanbul'dan şöyle bir geniş bir daire çizdiğinizde 5 saatlik uçuş mesafesinde dünya nüfusunun %50'si yaşıyor. Bu çok önemli bir konum. Dolayısıyla Türkiye hala daha birçok kritik pazara nüfusla da ilişkili olaraktan çok yakın bir ülke. Ve dünya aslında çok yakın yıllarda, şu geçmiş 5 sene içerisinde birçok kez başına gelen aslında olaylarla tedarik zincirlerinin kısalması gerektiğini de gördü. Bunun ilkini pandemiyi yaşadığımız zaman ortaya çıkan bu Özellikle deniz lojistiğinin bozulmasıyla beraber konteyner krizini yaşayaraktan gördü. Birçok yük işte Çin'deki limanlarda, Amerika'daki limanlarda hedef pazarına yüklenemediği için aylarca süren gecikmeler oldu. İnsanlar otomobillerini, elektronik ürünlerini aylarca alamadılar. Aden Körfezi'nde birçok korsanlık olayı oldu. Dolayısıyla gemiler yollarını değiştirip Afrika'nın ucundan, Ümit Burnu'ndan ulaşmaya başladılar. Bu da lojistik sürelerini 40-45 gün kadar uzattı. Bu da bir bozulmaydı. Şimdi ticaret savaşlarıyla aslında bunun yeni bir boyutunu görüyoruz. Bence buradan mutlaka dünyanın çıkartması gereken mesaj, ticarette kullanılan tedarik zincirinin kısalması gerektiği ve bu anlamda da Türkiye'nin gittikçe artan bir öneme sahip olacağına inanıyorum.
Liderlik yaklaşımınız nedir? Bir dönüşümü yönetmek için nasıl bir liderlik yaklaşımı benimsiyorsunuz?
Şimdi aslında ben yine buna bir farklı bir açıdan yanıt vermeye çalışacağım. Az önce yapay zekanın aslında nasıl günümüzün günlük hayatın içerisine girdiğinden hep beraber bahsettik. Birçoğunuz bu sosyal medyayı veya paylaşımlı müzik uygulamalarını kullanıyorsunuzdur. Aslında hepiniz şunu çok iyi bir şekilde gözlemliyorsunuz eminim ki. Algoritmalar bizi gerçekten hızlı bir şekilde öğreniyorlar. Aslında neye eğiliminiz olduğunu, neden hoşlandığınızı hızlı bir şekilde öğrenip size bununla ilgili çeşitli promosyonlar, kampanyalar ve mesajlar gelmeye başlıyor. Bence burada hepimizin yapması gereken aslında algoritmalar bizi öğrenmeden önce kendimizi ve birbirimizi çok daha iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bence bu hepimiz için çok önemli bir mesaj ve bununla ilişki olarak da iş dünyasında gerçekten çok önemli olduğum bir konu ki çalıştığım birçok şirkette en azından kendi ajandamı yönetmeye uğraşırken de kullanmaya çalıştığım bir yaklaşım, vaktinizin %50'sini işe ayırırken kalan %50'sini de insanlara ayırmanız gerçekten önemli bir konu. Bu ilişki yönetimi anlamında, beraber çalıştığınız insanların kariyerini planlama anlamında, insan olarak da kendinizi geliştirmek istediğiniz alanlara yatırım yapma anlamında önemli. İş dünyası hakikaten çok yoğun, uzun mesailer isteyen çalışmalara sizi bir anda alıyor. Bunun içerisinde birlikte çalıştığınız insanları unutmadan ve kendinizi de bir insan olduğunu aslında hiçbir zaman unutmadan çalışmak ve hakikaten zaman %50'sini işe ayırırken en az %50'sini de çok zor bir şey bu arada. Hani söylüyorum ama siz ne kadar yapabiliyorsunuz derseniz samimi itiraf edeyim, hani %100 yapabildiğim bir şey değil ama en azından aklımın bir köşesinde hep bunu yapmaya uğraşıyorum. Bununla ilgili hatta Afrika'da da yaşadığım yıllarda belki buradaki arkadaşlarım da bazıları bilir. Ubuntu diye çok güzel bir konsept var. Afrika'daki aslında Özellikle çok daha geleneksel yaşayan insanların kullandığı bir kavram. Özünde de aslında Ubuntu şunu söylüyor. Ben insansam karşımdaki insanlardan ötürü. Yani bu aslında karşınızdakini bir insan olarak anlama, ona değer verme ve sizin de bir insan olarak aslında yapmak istediklerinizi ancak diğer insanlar aracılığıyla yapabileceğinizi anlatma anlamında çok çok önemli bir mesaj. Dolayısıyla hani en başta söylediğimde de tekrarlamam gerekirse iş dünyasında da her ne yapmaya istiyorsanız onu insanlarla beraber yaptığını unutmadan işle beraber mutlaka insan ilişkileri, çalıştığınız insanların neler hissettiğini de mutlaka önünüze koyarak hareket etmek önemli diye düşünüyorum. Sizin sanırım bir de diğer sorunuz nasıl bir liderlik etmek değil mi? Şimdi aslında yine bununla ilgili biraz daha anlatması daha kolay olacak. Arkamdaki slide İngilizce ama özünde aslında verdiği mesaj şu. Evet, siz özellikle işin başındaki insan olaraktan belki bir konuyu elde etmek için, bir dönüşüme liderlik etmek için bir gündemi icra etmeye uğraşıyorsunuz. Ama onu mutlaka bazı insanlarla beraber çalışarak yerine getirdiğinizi hiçbir zaman unutmadan, dolayısıyla birlikte çalıştığınız insanları da dikkate alarak, onların hislerini de dikkate alarak bir değişimi yönetmek bence çok çok önemli bir konu.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi teknolojik olarak ciddi değişimlerin olduğu, dolayısıyla insan gereksinimlerinde bir takım değişikliklerin olduğunu vurguladınız. Peki bu eksende Arzum'un dönüşüm ajandasında neler var? Ne yöne doğru gelişmeyi planlıyorsunuz?
Evet. Şimdi aslında Arzum'da bizim 3 tane önemli gördüğümüz bir ajandamız var bu değişimi yönetmek için. Bir tanesi dijitalleşme. Aslında bu çağın gerekliliği, yani her şey dijitalleşiyor ama uçtan uca dijitalleşme bence çok önemli. Bu pazarla entegrasyonunuzdan müşterinizle entegrasyonuna kadar her adımda aslında olabildiğince fazla veri toplama, veriyi entegre etmeyle aslında anladığımız bir kavram. Bir diğeri de bölgesel marka olma yolculuğumuz. Başta da söyledim, Arzum bu yıl itibariyle 59. yaşını kutluyor. Seneye 60. yılımızı çok daha güçlü bir şekilde kutlamayı hedefliyoruz. Ve hakikaten Türkiye'de kendisini çok ayrıştırmış. Hatta bugün Medya Türkiye'nin bir araştırmasında tüketicilerin en çok tavsiye ettiği küçük ev aletleri markası Arzum. Ve yine tüketicilerin en fazla ikinci sırada tavsiye ettiği beyaz eşya markası da Arzum. Dolayısıyla çok geniş bir marka algımız var. Bunu biz biraz daha Türkiye sınırlarının dışına çıkarıp bir bölgesel marka olmak istiyoruz. Bunun için özellikle Orta Doğu'da ve Avrupa'da yoğun Çalışmalar içerisindeyiz. Bugün bir Mısır'a, Dubai'ye, Suudi Arabistan'a, Almanya'ya, Hollanda'ya gittiğinizde hatta Amerika'ya kadar ürünlerimizi görebilirsiniz. Bu da bize gurur veriyor. Oldukça niş bir yerden başladık ama gittikçe daha büyük bir pazar payı alaraktan bu pazarlarda kendimizi geliştirmek istiyoruz. Üçüncü ve en önemli dönüşüm ajanda maddemiz ise sürdürülebilir bir değer yaratma. Bu aslında gittikçe önemli bir konu haline geliyor. Hepimiz aslında yaptığımız işi yerine getirirken hem hissedara yarattığımız değerden hem de o değeri yaratırken kullandığımız kaynaklardan uçtan uca aslında sorumluyuz ve bunun bilincinde hareket ediyoruz ve uzun vadeli bir gelişme ve dönüşme projesi uygulayaraktan bu bölgesel marka olma yolculuğuyla beraber Arzum'u global bir marka olmaya doğru ilerletmek istiyoruz.
Teşekkürler. Sırrı.
Benim arkadaşlarım adına size bir sorum olacak.
Buyurun.
Ben de dahil olmak üzere buradaki çoğu arkadaşımız 20'li yaşlarında. Siz 20'li yaşlarınıza dönseydiniz kendinize ne söylerdiniz ve bizlere tavsiyeleriniz neler olacak?
Evet, çok güzel bir soru. Bunu biraz düşünmek gerekiyor cevaplamadan önce. Böyle 20 yaş düşünce bir anda çok uzakta kalmış gibi ama aslında o kadar da uzak değil. Şu bir gerçek, zaman hakikaten hep hızlı akıyor. Şimdi siz bunu sorunca ben bunu bir kere daha izledim. 34 sene önceye beni götürmüş oldunuz şimdi bu soruyla. Zaman hep hızlı akacağını unutmadan bence içinde bulunduğumuz anın kıymetini çok iyi bilmesi gerekiyor insanın. 20'li yaşlar çok önemli. İnsanın hayatıyla ilgili, kariyeriyle ilgili almak istediği birçok kararın tam eşik aşaması. Daha cesaretli olmak ben buna diyeceğim. Daha cesaretli olmak, kararlı olmak ve hakikaten neyi yapmak istiyorsanız kararlı bir şekilde onun peşinden gitmek ve bununla ilgili hiç, hiç tereddüt etmemek diye aklıma geldi şimdi.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet. Sorular bitti galiba.
Soru arkadaşlar, sormak isteyen arkadaşlar varsa soru alabiliriz.
Tabii.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Adım Sude, Kimya Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Arzum Grup olarak sürdürülebilire dair üretiminizde dikkat ediyor musunuz? Bunun için çalışmalarınız neler? Biliyoruz ki çok önemli gelecek için. Bunu sormak istiyorum. Bir de ikinci soru olarak bünyenizde kimya mühendisliği alımı var mı? Varsa neye dikkat ediyorsunuz? Teşekkür ederim.
Evet. Sağ olun soru için. Sürdürülebilirliği az önce de bahsettiğim gibi kendi dönüşüm ajandamızdaki en önemli eksenlerden biri olarak paylaştım. Yani sorunuza bir örnekle cevap vermem gerekirse bunun da lansmanını yaklaşık bir ay kadar önce yaptım. Kahve makinelerimizde kullandığımız plastiklerin içerisine aslında kahve bileşeni ekleyerekten içindeki aslında plastik oranını azaltıp geri dönüştürme hızını arttırdığımız bir yapısal değişikliğe gittik ürünlerimizde. Bunun gibi uygulamalarımızı aslında hemen hemen her üründe bu ürünün tabii yerine getirmesi gereken fonksiyonla uyumlu bir şekilde icra etmeye uğraşıyoruz. Örnek vermem gerekirse süpürgelerimizde kullandığımız elektrik motorları verimli, elektrik verimli anlamında daha verimli motorlar. Yine kahve makinemizde kullandığımız ısı değiştiriciler enerji verimli anlamında yüksek enerji verimine sahip ürünler. Az önce kahve makinesi örneğini verdim. Kullandığımız plastikler geri dönüştürülebilir plastiklere doğru evriliyor. Tabii bu bir yolculuk. Bu adım adım aslında ilerlediğimiz ve hemen hemen her ürünümüzde mutlaka dikkate aldığımız tasarım kriterleri. Bünyemizde şu an itibariyle kimya mühendisi yok ama bence olmaması hiç sebep de yok. Biz daha çok ürün tasarımı yapan aslında bir ekibiz. Dolayısıyla içeride daha çok parça tasarım ve ürün tasarım uzmanlığı olan arkadaşlarımız çalışıyor ama bir kimya mühendisi olmaması için de bir sebep yok.
Teşekkür ederim.
Çevreyle etkileşim bu kadar arttıkça herhalde onlara olan ihtiyaç da giderek artacak gibi görünüyor.
Evet. Doğru.
Teşekkürler. Ön tarafta bir arkadaşımız vardı. Şuraya mikrofonu ulaştırabilir miyiz arkadaşlar?
Öncelikle merhaba. Üniversitemize geldiğiniz için teşekkür ediyorum ben de kendi adımdan. Size sormak istediğim daha böyle özel bir soru. Gündelik hayatınızda hangi yapay zeka araçlarını kullanıyorsunuz mesela?
Hı hı. Başka bir soru var mı? Bir tane daha soracak gibi geldiniz ama.
Yok yok.
Valla mobil telefonda Genie diye bir uygulama var. Onu çok kullanıyorum açıkçası. Özellikle bir özet Çıkartmak istediğimde ya da bir çeviri yapmak için yeteri kadar zamanım olmadığında en çok kullandığım uygulamalardan biri Genie. Bir de Monet diye bir ressamlık uygulaması var. Beni çok etkiliyor aslında. Monet'i hiç kullanan var mı bilmiyorum aranızda ama bir yazılı script veriyorsunuz. Yani nasıl bir resim çizilmesi istediğini yazılı olaraktan Monet'e tarif ediyorsunuz. Ve Monet de o yazıyı alıp bir resme dönüştürüyor. Onu da kullanıyorum. Bunu bir hobi olarak yapıyorum aslında daha çok. Bu arada bu sunumdaki 4 tane ana dünyayı şekillendiren teknolojik trendi anlatmak için yapılan çizimlerin bazısını aslında orada hazırladık. Monet'te hazırladık. Gerçekten çok etkileyici sonuçlar üretiyor.
Teşekkür ederim.
Hayal gücünü çek etme şansı oluyor.
Evet, aynen hayal gücünü şey etmiş. Tabii iş yerinde arkadaşlarımız çok daha farklı yapay zeka uygulamaları kullanıyorlar. Bazı pazar araştırma konularında yapay zeka kullanılıyor. En son pazarlamada kullandığımız bazı içerikleri hazırlamada yapay zeka kullanmaya başladık. Stok planlamaya yönelik bazı projelerimiz var. Dolayısıyla iş yerinde daha profesyonel amaçlı kullanımlar var.
Peki, teşekkür ettik. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Nerede?
Şurada bir arkadaşım kaldırıyor.
Nerede arkadaşımız? Belini kaldırabilir mi?
Mikrofonu
Sol tarafa doğru.
Evet.
ulaşın.
Mikrofon oraya.
Mikrofonu bir ulaştıralım.
Evet. Evet arkadaşlar, tabii genç arkadaşımıza, liseli arkadaşımız.
Buradaki arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar biraz herhalde liseden falan. Yani çok güzel.
Öncelikle hoş geldiniz. Lise çağındaki arkadaşlarımıza ve öğrencilerimize tavsiyeniz nedir acaba?
Ben soruyu bir daha alabilir miyim? İlk cümleyi tam duyamadım.
Lise çağındaki arkadaşlarımıza ve öğrencilerimize ne gibi tavsiyeniz var?
Lise çağındaki. Evet. Aslında bu 20 yaş için verdiğim cevapla da biraz paralel olacak. Sizin yaş da şu açıdan önemli. Siz de bir üniversiteye karar verme arifesindesiniz. Ki o da nasıl bir kariyer istediğinizle aslında örtüşüyor. Kariyer yolculuğunuza da karar veriyorsunuz. Ve işte 20'li yaşlarınızda en az 60'lı 70'li yıllarınıza kadar hangi kariyeri, hangi mesleği aslında yapmak istediğinizi çok çok iyi karar verin. Çünkü o yolculuk boyunca o alacağınız eğitimi, o kariyeri de sizle beraber hayatınıza ortak edeceksiniz. Dolayısıyla o kararı verirken hakikaten yeteri kadar düşünmenizi, etrafınızdaki önemli insanlardan, arkadaşlarınızdan, eşlerinizden, dostlarınızdan, abilerinizden, ablalarınızdan tavsiye alıp mutlaka kendi kararınızı vererek yolculuğunuza devam etmenizi öneririm.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Herhalde başka sorumuz yok. Son olarak Aslı bir şey.
Arzum bünyesinde genç arkadaşlara staj imkanı tanıyor musunuz?
Evet, veriyoruz staj imkanı. Bunun için insan kaynaklarımızla temasa geçebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Geçeceğiz o zaman.
Peki. Teşekkür ediyoruz tekrar. Evren Bey, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Vakti iyi kullandık aslında.
Değerli katkınız. Vaktinizi iyi kullandık. Programa uygun bir şekilde. Evet, katıldığınız için arkadaşlar sizlere de teşekkür ediyoruz. Şimdi herhalde program devam ediyor.
Evet, biz de gerçekten bugün bizleri onurlandıran, gençlerimize ilham kaynağı olan çok çok teşekkür ediyoruz. Arzum Ev Aletleri CEO'su, Elektrikli Aletleri CEO'su Sayın Evren Albaş Beyefendi'ye çok çok sağ olun efendim, ayaklarınıza sağlık. Şimdi ise çiçek ve plaket takdimi olacak. Arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum efendim. Hemen ardından da sevgili moderatörlerimize teşekkür belgelerini vermek üzere Dijital Finans ve İnovasyon Topluluğu üyelerimizi sahneye davet edeceğim. Evet, ayaklarınıza sağlık. Bugün gerçekten çok verimli bir gün oluyor. Yarın da yine aynı şekilde olacak ama bugün hemen hatırlatalım değerli gençler, saat 13'te quiz olacak. Yerlerinizden ayrılmayın, size quiz'i nasıl yapacağımızı ve onlarca hediye var bu quizde de. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Evet. Çok teşekkür ederim.